Ben de sonra koşarak geçiyordum oradan. Çünkü Pitbull'la sahibi vardı. İki kişiyle bir pitbull vardı. Ben pitbull'u görmedim. Sonra pitbull beni koşarken gördü diye üstüme doğru atladı. Benim kalçamı tuttu böyle ısırdı. Ben de sonra ittirip kendimden uzaklaştırmaya çalıştım. Sonra kendimi hemen geriye doğru atıp pitbull'un yerde durduğunu anladım. Sonra hemen kendimi bir tane dükkanın içine doğru attım. Köpek birden benim üst- Hı hı.
Birden fırladı.
Sahibi fark etmiş olabilir mi bilmiyorum ama köpek birden benim üstüme doğru koşmaya başladı.
Yani e, tamam biz kendimiz de hayvansever bir insanız. Hayvanları biz de seviyoruz ama yani gereken her şey yapılması lazım. Bu yasaklı bir hayvan zaten. Bunu gezdiriyorsan tasmasını, ağzını eksik etmeyeceksin sokakta. Biz yani hayvan düşman düşmanı da değiliz. Ha, bunun takipçisi olacağım sonuna kadar da davacıyım yani. Bu nereye kadar sürecek bilmiyorum.
Bacağından mı ısırmış tabii? Nere?
Ayağından ısırmış. Ayak, ayak e, ayasına yakın bir kısımda.
Durumu nasıl peki?
Kabadan. Şu ilk gittiğimde hayati tehlikesi var dedilerdi. Şu an taburcu edildi.
Evet.
İşte futbol cinsiymiş. Diyorum ya, en başta da söyledim. Yani bu hayvanları bakıyorsanız ağzınla yani tedbirinizi alın, öyle çıkarın sokaklara.
Çocuk ellemeden. Çocuğun elinde zaten iki elle ipi tutuyordu. Adam da
Vallahi bilmem o köpek.